Ben Anadolu'yum. Bir yanımdan şafak sökerken bir baştan bir başa, her gün selam veriyor güneş kurda kuşa. Dört mevsim bir yaşarım yok cihanda böyle bir eş, akşam sefasından ufuklardan batıyor güneş. İşte ben Anadolu'yum yiğidim çatıktır kaşım, bir babanın öz oğluyum yedi kardeşim. Yedi oğlum vardır biri arastır bir ucunda Serhat, bir kızım vardır Dicle'dir, bir oğlum var Fırat. Malatya tabiriyle senin Allah'ına kurban. İki kızım var Seyhan, Ceyhan kıskançlık verirler ya da her nesneye can verilir Yeşil Çukurova'da. Bir oğlum vardır uzun boyludur, rengi kızıl ya. Bir kızım vardır kaşları hilaldir, adı Sakarya. İşte benim ben, ben Anadolu'yum. Ben Türk'üm, Kürd'üm, Zaza'yım, Lazım, Çerkez'im. Dadaşım Dedik ya bir babanın oğluyum yedi kardeşim Ben Karadeniz'de Lazım Hazar Denizi'nde Abazım Bir elimde kemençe bir elimde sazım İşte benim ben, Anadolu'yum Ben Ağrı Dağı'nda güvercinim Bitlis'te Ahlat Van'da Gevaşım Ben Bingöl Dağları'na çobanım Muş'la kardeşim Hakari'de Ahmedi Kani, Fakir Teyran'a kuşum ben Cizre yollarına Memzi Nile yoldaşım. Of. Batman'da petrol, Diyarbakır Ovası'ndan pamuk, Melik Ahmet dükkanında kumaşım. Malatya'nın karşısı! Ben Sirt'te Koçero, Mardin'de Süryani, Antep'te Şahin, Urfa'da Halilurrahman Rahman sofrasında aşım. Çok şükür. Ben Enzi Erzincan'da Terzi Baba, Elazığ'da Gagoş'um. Muzur'da Munzur'da Alevi, Sivas'ta Kızılbaş'ım. Malatya'da i̇şte benim, ben, ben Anadolu'yum. Ben Hatay'da Arab'ım, Habibi Nacar'a yandaşım. Ben Malatya, Adıyaman, ben Maraş'ım. Ben Kayseri, Kırşehir, Kırıkkale, Eğilmez başım. Yozgat, Tokat, Ankara vatan duvarında taşım. Adana, Antalya, İzmir, Bursa'dan hoşum. Sakarya, İzmit, İstanbul aşkıyla sarhoşum. Ege'de Efe, Trakya'da Roman, Marmara'da Mamoşum. Ben yurtta sul, cihanda barışım. Ben Kur'an-ı Kerim ışığında çağdaşım. Ben Anadolu erenleri Mevlana Yunus, ben Hacı Bektaş'ım. Ey sevgili kendine gel. Sen bensin, ben sizim. Çanakkale'de yatan binlerce kefen sizim. Beni benden ayırmak ne mümkün? Aynı bedenim, aynı kemiğim, aynı tırnağım, aynı dişim. Ben anayım, ben babayım, ben dayı yeğenim, ben eşim. Ya Rabbi sana arzun yazım var, ayırma beni haktan. Ya Rab koru beni düşmanlardan, dış mihraktan. Amin. 35 yıldır rebaharım var, ne yazım mevsimde kışım. Amin. Ben üzgünüm, ben kırgınım, ben ağlayan gözlerde yaşım. Ben gürhanım, garip ozanım, bu topraklarda vatandaşım. Amin. Allah razı olsun.